Bu dersimizde web adresi nedir, nasıl yazılır ve nereden bulunur konusuna değineceğiz. Öncelikle web adresi tarayıcılarda kullandığımız ve herhangi bir web sitesine ulaşmak için kullandığımız isimlerdir. Örneğin oturduğunuz yerin bir adresi vardır ve adresi doğru yazdığınız sürece, doğru söylediğiniz sürece mutlaka sadece sizin evinizi veya iş yerinizi veya bulunduğunuz yeri gösterecektir. A mahallesi, B caddesi, no bilmem kaç gibi bir adresi vardır ve bu adres size özel bir adrestir. Aynı şekilde bir web sitesine girmeye çalıştığınızda web adresi olarak kastedilen yapı, ki adres kelimesinden rahatlıkla anlayabiliriz, İlgili girmek istediğiniz sitenin direkt olarak adıdır ve bu ad dünyada sadece o siteye ait olan tek bir isimden oluşmaktadır. Aynı ismi iki tane adres kullanamaz. Yani aynı adresi iki tane site kullanamaz. Örneğin Çin'de bir insan bir adresi yazdı ve karşısına bir web sayfası geldi. Siz de aynı adresi yazdığınızda sizin karşınıza da aynı sayfa gelecektir. Yani farklı bir sayfa gelmesi mümkün değil. Bu sebeple her sitenin kendine ait ve sadece kendisine özel olan bir adı vardır. Ve bu ismi web tarayıcısına yazdığınız andan itibaren internet bağlantınızda var ise direkt olarak web sayfasına ulaşmış olursunuz. Öncelikle tarayıcının ilgili alanına, ki ilerleyen dersler içerisinde browser üzerinde, tarayıcı üzerinde ayrıntılı olarak göstereceğim. Öncelikle adres yazmadan önce 3 tane W'yu girmek zorundayız. Bir web adresi ulaşımını sağlamak istiyorsak 3 tane W'yu aralarında hiçbir boşluk bırakmadan tarayıcımızın ilgili yerine yazmak zorundayız. 3 tane W'dan sonra mutlaka bir nokta kullanmak zorundayız. Bu sıralamada eğer nokta ile W arasında boşluk kullanırsanız hata. W arasında boşluk kullanırsanız, herhangi birisi arasında boşluk kullanırsanız yine hatayla karşılaşırsınız. Yazmak istediğiniz web adresini ilgili dergiden, gazeteden veya ulaşmak istediğiniz adresi edindiğiniz yerde ki ismini yazarak devam edebilirsiniz. Örneğin Oxo Training bu eğitimi hazırlayan firmanın web adresi. Oxo Training adresini yazdıktan sonra, yani ilgili web adresinin adını yazdıktan sonra .com yazarak işlemi bitirirsiniz. Burada sabit olan www nokta ve değişebilen bir yapı, yani hangi firmaya aitse o firmaya aittir. Örneğin Google ulaşmak istediğimizde Google yazacağız.
Diğer taraftan com ismi de tamamen değişiklik gösterebilir. Com olabilir, net olabilir, org olabilir gibi birçok seçeneği var. Com.tr de olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken konu web adresini, yani başında www geldiği andan itibaren bunun bir web sitesi adresi olduğunu bilmek önemli olacaktır. Diğer yazım şekillerini bilmek günümüzde artık çok fazla önem kazanmıyor ki tarayıcılar işte bize bu sebeple ciddi olarak da yardımcı olacaktır. Yani biz aramak istediğimiz, kullanmak istediğimiz web sitesinin adresini tam olarak bilmek zorunda değiliz. Sadece adını bilmemiz yeterli olacak. Örneğin Google'la ilgili bir siteye ulaşmak istiyorsak Google kelimesini bilmemiz yeterli olacak. Veya Oxo Training sitesine ulaşmak istiyorsak sadece Oxo Training kelimesini bilmemiz yeterli olacak. Şimdi bu bahsettiğimizi tarayıcı üzerinde inceleyelim. Bilgisayarınızda E ikonu bulunan, simgesi bulunan butona kliklediğinizde karşınıza bir ekran açılacak. Biraz önce bahsetmiştim www. Bahsetmediğim başında HTTP gibi rakamlar yazmakta, yazılar yazmaktadır. Bunlar bizim için önemli olan yazım değil. Www varsa bunun bir web adresi olduğuna mutlaka bilmeniz yeterlidir. Diğer taraftan biz browser'ımızın içerisinde adresleri girdiğimiz bir alanımız var ki bu alanımıza adres çubuğu ismini veriyoruz. Bu adres çubuğu diğer browserlarda da diğer tarayıcılarda da vardır. Ve bu tarayıcıya direkt ulaşmak istediğiniz web sitesinin ismini de girebilirsiniz. Ama bu her tarayıcıda karşınıza doğru bir sonuç elde etmeyebilir. Bunun için öncelikle bir arama motoru denilen yapı kullanmak zorundasınız. Yani web adresinizi aklınızda bilmek zorunda değilsiniz. Ama bilmeniz gereken en temel adres www.google.com adresini mutlaka bilmeniz gerekecek ki en çok kullanılan arama motoru olduğunu söyleyebiliriz. Bu işlemi yaptıktan sonra Enter tuşuna basmanız ilgili web sitesine girmeniz için yeterli olacaktır. Örneğin Internet Explorer dışında bir tarayıcı kullanıyorsanız, Chrome gibi bir tarayıcı kullanıyorsanız bu tarayıcının direkt adres çubuğuna aramak istediğiniz sitenin ismini yazmanız yeterli olacaktır. Google otomatik olarak arayarak size liste çıkartacaktır. Örneğin ben Chip dergisinin sitesine ulaşmaya çalışıyorum. Ve Chip dergisinin web adresini bilmiyorum.
Ama Çip dergisinin web sitesinde çip kelimesinin geçtiğini tahmin edebiliyorum. Google.com adresini girdim. www.google.com adresine girdim ve enterladım. Kendisi artık farklı adresler, gördüğünüz gibi daha karmaşık bir yapıya sahip olan bir yazı çıkarttı. Bizim için burası önemli değil. Biz Google sayfasına ulaştığımız önemli. Google sayfasına geldikten sonra orta alanda yazmak için kullanabileceğimiz, yani arama yapabileceğimiz bir alan var. İşte neyi aramak istiyorsak bu alana yazmamız yeterli olacak. Biz şu an itibariyle çip aramak istiyoruz. Çip olarak giriyoruz ve biz yazı yazarken o otomatik olarak direkt aramaya başladı. Eğer herhangi bir arama yoksa mercek simgesinin bulunduğu mavi butona kliklememiz, tıklamamız yeterli olacak. Bu işlemden sonra bize bir liste çıkarttı. Mouse'umuzun ortasında bulunan scroll'u aşağı yukarı kaydırdığımızda web sayfası içerisinde rahatlıkla gezinti yapabiliriz. Burada Chip Online, Türkiye'nin en iyi teknoloji portalı gibi hemen yeşil olarak web adresini görebiliyorsunuz. İşte bizim aradığımız çip kelimesini aradığımızda, yani Çip dergisinin adresi chip.com.tr imiş. Fakat biz bu adresi bilmek zorunda değiliz artık. Bize güçlü arama motorları, yani Google arama motoru gibi arama motorları adresleri artık aklımızda tutmamızı gereksiz hale getiriyor. Hemen alt bölüme geliyorum. Başka bir çip var. Fakat bunun Almanya olduğunu rahatlıkla anlayabiliyorum ki anlamasanız da sorun değil. Hemen ilgili mavi olan olarak yazılmış bölüme klikliyorum. Klikleme işleminden sonra gördüğünüz gibi üst tarafta hemen ilgili web sayfasına gitti ve ben ilgili aradığım web adresine rahatlıkla ulaşmış oldum. Yani bir web sayfasına girmeye çalıştığınızda veya aramak istediğiniz bir kelime ile ilgili konuda mutlaka google.com gibi arama motorlarına girip ne aramak istiyorsanız onu yazmanız yeterli olacak. Daha sonra size verilen liste içerisinde ilgili web sayfasına mouse'la tıklayarak rahatlıkla ulaşmanız mümkün olacaktır.